Herkese merhabalar arkadaşlar. Apex ekibinden Burhan Seçkin ben. Şimdi bu videoda sizlere biraz üzücü bir konudan bahsedeceğim. Bugün aldığım bir mesaj üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Özellikle bizim Türk kripto topluluğunun çok fazla maruz kaldığı bir dolandırıcılıktan bahsedeceğim. İnsanlar buna nasıl yakalanıyor, nasıl dolandırılıyorlar ve sonrasında yapılacak hiçbir şey olmuyor. Bu durumda neler yapmalı, nelere bakmalı, nelere dikkat etmeli? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten insanlar zorla kazandığı paraları o kadar kolay kaptırıyorlar ki bu biraz da uyanıkların, insanların kazanç hırslarından, yani para kazanma ihtiyaçlarından faydalanarak onları aşırı FOMO'layarak, yalan söyleyerek bir şekilde insanları çekmesine sebep oluyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kripto para piyasasında hiçbir alanında hiç kimse kesin bir kazanç vaat edemez. Kesin bir şekilde kazanacağınızı söyleyemez. Bunu alın, bu uçacak diyemez, dememeli. Bunu diyen kişi de ya dolandırıcıdır ya da yalan söylüyordur, farklı niyetleri vardır. Bu tür şeylere böyle yaklaşmamız lazım. Şimdi ben ekranımı paylaşıyorum ve bu dolandırıcılığa uğrayan arkadaşın nasıl süreçlerden geçtiğini sizlere göstereceğim. Siz de başınıza benzer şeyler gelirse neler yapacaksınız sizlere bunu anlatıyor olacağım. İnşallah bu videoyu herkese gönderin ve farklı insanlar, başka insanlar dolandırılmasın. Çünkü çok ciddi rakamlar gidiyor. Zaten zor kazanıyoruz. Ülke olarak, ekonomik olarak ciddi anlamda ezildiğimiz dönemlerde yatırım için ayırdığımız paraları, geleceğimiz için zorla kazandığımız paraları bu kadar kolay kaybetmeyelim, dolandırıcılara kaptırmayalım arkadaşlar. O yüzden şunu da eklemek istiyorum. Dolandırıcılara da kızamıyorsun. Çünkü insanlar ne yapacağını bilmediği için kolaylıkla aldanıyorlar. Yani dolandırıcının işi dolandırmak zaten. O adam sizi yakaladığı zaman sizin en azından bir şeyleri biliyor olmanız lazım. Bir şeyleri görüyor olmanız lazım. En azından bilgi sahibi olmanız lazım. Yani körü körüne bir insana inanıp parayı oraya atmamanız lazım. Kripto para piyasasında on binlerce altcoin var ve bir kişinin hiç adı sanı duyulmamış bir altcoin'le, bir meme coin'le ya da farklı bir projeyle sizlere 5x, 10x kazandıracağını söylediğinde buna inanmamanız lazım. Diyelim ki inandınız, tamam olabilir, inandınız ama en azından bu coin'e bir bakmanız lazım, bir araştırmanız lazım. Bu coin'de alım satım var mı? Bu coin'i kimler almış? Bu coin nerede listeli? Bu coin'de sizden başka bir yatırımcı var mı? Likiditesi nasıl? Bu bir proje mi? Projenin ekibinde kimler var? Gibi araştırmaları, gerçekten bu anlattıklarım basit araştırmalar. Bunları yapabiliyor olmamız lazım. O yüzden şimdi ekranımı paylaşıyorum. Hem bu noktalara nasıl gelindiğini göstereceğim, hem de en azından dikkat edilmesi gereken birkaç böyle nokta göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Şunu da bu video aracılığıyla eklemiş olayım. Eğer böyle bir şeyle karşılaştınız, birisi size 3x 5x bir kazanç vaat ediyor, bunun kesin olacağını, %100 olacağını söylüyor. Benim Twitter hesabımda DM kutum açık arkadaşlar. Bana dilediğiniz zaman, dilediğiniz vakitte DM atabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Ben büyük çoğunlukla bana yazan herkese dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey gördüğünüzde direkt olarak bana gelip bunu sorabilirsiniz. Hocam şu grupta şöyle bir coin paylaşıldı, İşte şu kadar kazanç vaat ediliyor, bu gerçek midir, olabilir mi, siz de bir bakar mısınız diye bana yazdığınızda ben buna hemen dönüş yaparım arkadaşlar ve sizlere bir şekilde dolandırılıyorsanız engellemeye çalışırım. Eğer gerçekten böyle bir kazanç potansiyeli varsa ben de dahil olurum, ben de kazanırım. Birlikte en azından bir yol izlemiş oluruz arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edelim. Offside'a düşmeyelim. Bunu da eklemiş olayım. Şimdi sizlere işlemleri ve gelinen süreçleri gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle kendisinden de izin aldım. Selçuk isimli arkadaşımız bu duruma maruz kalmış. Bir Telegram grubunda PLC isimli bir coin ile ilgili bir vaatte bulunulmuş. Gerçekten iyi olabilecek bir vaatte bulunulmuş. Yükseliş anlamında. Yaklaşık 4 milyon TL'ye yakın cüzdanında bir bakiye gözüküyor şu anda. Ama bu bakiyeyi satamıyor. Çünkü bu, şöyle anlatayım, iki tane PLC token'ı var cüzdanında. Şimdi bu işler biraz şöyle oluyor. Siz örnek veriyorum bu PLC'ye parayı gönderiyorsunuz. Size bu PLC'ler geliyor. Burada bu token satışa kapalı. Gerçi buradaki token'da da likiditeyi çektikleri için burada da bir satış yapamıyorsunuz haliyle. Şimdi token'lar da burada var. Size göstereceğim. Burada gerçekten bunun bir değeri var. O esnada alım satım esnasında adam daha burada dolandırıcılığı yapmamış. Yani likiditeyi çekmemiş. O yüzden burada şey gözüküyor. Değer gözüküyor. Yani bu cüzdanda bu token şu an 4.3 milyon TL kazanmış gözüküyor. Şimdi buraya geldiğimizde bu tabi PancakeSwap üzerinden çıkartılmış bir coin. Binance Wallet'la alabiliyorsunuz veya bunu MetaMask'la da alabiliyorsunuz. Binance Wallet'la aldığınız için Binance'ın tahtasında bunu görebiliyorsunuz. Yani Binance uygulaması içerisinde bunu grafik olarak görebiliyorsunuz. Binance Wallet'ta da var bu özellik. Kontratı girdiğinizde bunu grafik olarak size gösteriyor. Şimdi böyle olduğu zaman haliyle bu Binance bir güvencesiyle de insanlar biraz buna inanıyor. Çünkü diyor ki hani böyle bir dolandırıcılık olsa Binance buna müsaade etmez. Binance burada bir aracı arkadaşlar. Biz bu token'ı cüzdan üzerinden alıyoruz. Binance bize cüzdanı kullanım hakkı sağlıyor. Yani token sahte mi değil mi bunlara çok fazla bakmıyor. Çünkü burası Binance'ın ana borsası değil. Burası Binance'ın DEX tarafı. DEX'te herkes kontrat yazabilir, kontrat atabilir, token çıkarabilir. Bunun imkanı var arkadaşlar maalesef. O yüzden buradaki Binance yazısını veya farklı bir borsada olsa bu fark etmez. Bunu gördüğünüzde yani bu sizin için bir güven mekanizması olmasın. Çünkü burada Binance Wallet kullanıldığı için bu Binance yazıyor burada. O yüzden bunu da gördüğünüzde inanmayın. Bir diğer husus da %3800 bir yükseliş yapmış bu token ve buraya kadar böyle mumlar gelmiş arkadaşlar. Ya bu da bir şüphelenilecek bir şeydir. Bu kadar yükseliş yapmış bir mum. Yani hiç mi satış yok? Hiç mi kar alma yok? Çünkü 38x yapmış gözüküyor. Hani hiç mi satış yapılmıyor burada? Kimse mi satmıyor? Çünkü dolu dolu 3 tane mum görüyoruz burada. Hiç satış yapılmamış bu mumlarda. Bu da bir nebze de olsa en azından şüphelenmemiz gereken konulardan bir tanesi. Çünkü hani görüyoruz kripto piyasasında bir token %20 yükseldiğinde anında satış geliyor. O yüzden bunlara da ekstra olarak bir dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Burada bana kontratları gönderdi. Kontratları gönderdikten sonra ben baktım ve bunun zaten direkt dolandırıcılık olduğunu anlattım. Şimdi buraya nasıl gelindiğini anlattım. Yani bu sordum. Bu arkadaşa nasıl inandığını, ne olduğunu anlattım. Bana cüzdan, yani Telegram grubunda attığı mesajları gönderdi arkadaşlar. Loca Crypto isimli bir arkadaş bir Telegram grubu kurmuş. Buraya insanları toplamış ve buraya bakın sabitlenen mesajlarda Binance Global borsasından nasıl PLC alınır demiş. Şimdi bu token Binance'te listeli değil. İşte bu bir dolandırıcılık metodu. Yani token borsadaymış gibi yazıyor buraya ve insanlar da buna inanıyor maalesef. Çok hani bilgi sahibi olmayan kişiler de buna inanabiliyor. Yazılan mesajlar çok yükseltici mesajlar. Ne dediysem o, durgun piyasada bile fena kârdayız. Bu listelenme fiyatının altı 1 dolarla açılışı yapar, 5 doları görür. Hedefler bu şekilde. Fiyat 0.69'larda 5 dolar hedef veriliyor. Alım için son fırsatlar. Hacim iyice arttı. Kalan token miktarı %3. Bu gece biter. Muhtemelen biter. Almayı düşünenler, ekleme yapmayı düşünenler hızlı davransın. Airdrop varken arz tükenmeden toplayın. Satış açıldığı zaman buradan bilgilendireceğim demiş. Çok böyle iki tane ateş emojisi koymuş. Ciddi bir FOMO yaratmış arkadaşlar. Şimdi burada da daha ileri seviyede mesajlar var. Daha insanları böyle FOMO'layan, fırsat kaçıyormuş izlenimi yarattıran mesajlar var. PLC yükselmeye devam ediyor. Söz verdiğim gibi kazanmaya devam, ağlamaya hazırlamaya gerek yok. Siz tercih ediyorsunuz kaybetmeyi. Yani burada diyor ki benim verdiğimi alsaydınız kaybetmeyecektiniz. Ama siz almıyorsunuz. Almadığınız için kaybediyorsunuz. Bakın PLC yükseliyor. Bu da bir dolandırıcı mesajı. İşte yine piyasada işlem yapanlara burada söylenmiş. Almayanlar alım yapsın, ekleme yapmak isteyenler eklesin. Hala geç değil. Size bahsettiğim yükseliş başladı. Akşama kadar buralardan en az 3 kat artar. %300'lük bir yükseliş bekliyorum kısa vadede. Yani bu arkadaşlar çok riskli bir söylem. Özellikle kriptoda %300'lük bir yükseliş 4x demek. Zaten biz hani potansiyel coin paylaşıyoruz mesela. Bu potansiyel coin'i 10x hedef verirken o coin borsalarda listelenmiş oluyor. Likiditeleri açık şeffaf bir şekilde yayınlanmış oluyor. Projelerin elle ürettiği, katma değer ürettiği, reel hayata dokunduğu bazı geliştirmeler oluyor. Biz bunları baz alarak yani bir hisse senedi analizi gibi bilançosuna bakıyoruz, yaptıkları yatırımlara bakıyoruz, listelendikleri borsalara bakıyoruz. Bu şekilde ve yine bir zaman veremiyoruz. Yani zamansal bir süre veremiyoruz, bir kazanç veremiyoruz.
Ama bu arkadaş akşama kadar en az 3 kat artar demiş. Burada da yine bir aslında red flag dediğimiz olay. Kırmızı bayrak, riskli bir şey. Evet, size garanti sağlayacağınız PLC coin'i söylüyorum demiş. Garanti kazanç kimse veremez arkadaşlar. Hype neredeyse oraya geçilir. PLC coin'i tepeden satacağız. 2000 dolar alım yapsanız airdrop'la beraber 7000-8000 dolar kazanacaksınız demiş. PLC'yi sattıktan sonra tekrar daha fazla yatırımla güzel bir sepet yaparsınız. Bu sefer kenarda nakit paranız da olur. Aklınızı çalıştırın. Gram aklı olan sözümü dinler. Burada boş konuşmuyorum demiş. Devam etmiş sonrasında. Platin Coin'e yatırım şirketleri ve balinalar büyük yatırımlar gerçekleştiriyor. Projeye airdrop haberlerinin yayılmasının ardından her geçen saat PLC token'a talep iyice artıyor. Dünden bugüne tam 238 milyon dolarlık yatırım yapıldı. Bu da bizlere PLC token'ın Pepe, Shiba, Floki gibi yükseliş yapacağını gösteriyor. Arkadaşlar bu muazzam bir yalan. Muazzam bir dolandırıcılık söylemi. Böyle bir şey olamaz. Yani şöyle söyleyeyim. Böyle bir kurumsal talep gelse bunu bir tane Telegram grubunda görmezsiniz. Emin olun. Platin Coin coin'in adı Pepe ve Shiba ile karşılaştırılıyor. Böyle bir analiz metodu olamaz. Böyle bir karşılaştırma da olamaz. Yani muazzam bir yalancılık, muazzam bir dolandırıcılık söylemi. Demiş ki 1-2 gün sonra göreceksiniz 15-20x yaptığını ama hedefiniz büyük olsun çünkü bu coin en az 100x yapacak. Bak buraya yazıyorum, bugünü tarihe alın demedi demeyin. Şu an boğa döngüsü içerisindeyiz arkadaşlar. Akıllıca yaptığım 1000 dolarlık yatırım sana 100 bin dolar kazandıracak. Az önce 2000 dolara 5-6 bin dolar 7 bin dolar kazanacaksınız. Akıllı olun diyordu. Şimdi hedef yükselmiş 100 bin dolar denmiş arkadaşlar. Yani burada da yine bir dolandırıcılık metodu. Şimdi bunlar token'ı aldırana kadar, yani token satılıyor. Henüz daha Pancake'te listelenmedi. Şu an millete bu şekilde parayı topluyor milletten ve şeyi gönderiyor. Şu token'ları gönderiyor. Şu token'ları gönderiyor arkadaşlar. Adet olarak siz bunu görüyorsunuz cüzdanınızda. Adet olarak görüyorsunuz. Adam göndermiş çünkü. O sırada da insanları FOMO'luyor. Grupta da 1500 kişi var. Ne kadar insanı bu şekilde FOMO'layıp token'a para göndertirse o kadar cebini dolduracak. Ondan sonra şey geliyor, artık listeleme olacak. Söz verdi çünkü onun bir listelenmesi lazım. İki tane kontratımız var. Bir tanesi böyle bir yükseliş yapıyor. Milyar dolar seviyesinde bir yükseliş yapıyor ve anında çakılıyor geri. Diğer token'da şimdi bu da şey, insanlar alım yapıyor. Diğer token, yani siz para gönderiyorsunuz ya, cüzdanınıza token geliyor. Bu da bu. İnsanlar alım yapıyor. Buradan pıt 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 alımlar gözüküyor. Daha listelenmeden önce böyle izliyorsunuz grafiği. Bu diyor uçuyor gidiyor falan diyorsunuz. O yüzden siz de biraz burada kanıyorsunuz böyle şeylere. İster istemez kanıyorsunuz bunu gördüğünüz zaman. Ama şöyle baktığımızda arkadaşlar burada yani hep alım, hep alım. Bu Dexscreener linkini de bırakacağım.
Bakın tokenlarda burada uyarılar var. Burada bir kırmızı bayrak görüyorsunuz. Burada honeypot dediğimiz, yani alış var satış yok. Sell tax, satış fee'si %100. Satamıyorsunuz yani. Sattığınız zaman da para diğer tarafa gidiyor. O yüzden bunlara baktığınızda zaten burada bir uyarı gördüğünüzde, çok basit olarak olan kısmı anlatıyorum. Burada bunu gördüğünüzde arkadaşlar almayacaksınız. Kontratı yazdınız, bunu gördünüz, almayacaksınız. Burada 14 tane alım var, 2 tane satış var. Bunu almayacaksınız. Bunu gördüğünüz yerde duracaksınız. Yani bunu niye herkes alıyor? Niye bunu burada herkes alıyor diyeceksiniz. Bubble Maps'ine bir bakalım. Burada bir şey görebilir miyiz bilmiyorum ama yani tokenlar bir yerde. Bütün %97'si bir cüzdanda. Bu red flag arkadaşlar. Almayacaksınız bunu. Mesela 25 adrese dağılmış para 61 bin dolar para. Yani çok detaylı bakmadım. Ben de şu anda bakıyorum. 61 bin dolar 25 adrese para göndermiş bu arkadaş. Riskli. Çok riskli. Yani basit birkaç yöntemle bu şekilde bu dolandırıcılıktan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Basit olarak anlatacağım bunlar var. Dediğim gibi böyle bir şey görürseniz Twitter üzerinden bana DM atabilirsiniz arkadaşlar. Rahatlıkla yazabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Hepinize cevap veririm. Tek tek yazarım. Bunda sıkıntı yok. Zor kazandığımız parayı bu kadar kolay kaybetmeyelim arkadaşlar. Benim bu attığım bir örnekti sadece. Ama bunun gibi farklı farklı çok fazla metot var. O yüzden Telegram gruplarında, Twitter'da görmüş olduğunuz paylaşımlara, %300-500 yükselecek denilen paylaşımlara dikkat edin. Her paylaşıma inanmayın. Mutlaka bir teyit alın. Bir tanıdığınız, bildiğiniz, ben de olmasam başka birisine, güvendiğiniz birisine bunu sorun arkadaşlar. Dediğim gibi kolay kazanmadığımız parayı kolay kaybetmeyelim. Offside'a düşmeyelim. Tekrardan söylüyorum. Buradaki amacımız bir anda zengin olmak değil. Doğru yatırımlarla, doğru enstrümanlarla düzgün bir şekilde para kazanmak. Gerçekten altcoin piyasası bu parayı bize kazandırır ama doğru ürünlerle bunu yaparsak kazandırır. O yüzden sizlerden bir kez daha ve son kez söylüyorum, dikkatli olun. Dolandırıcılara paranızı kaptırmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu da etrafınıza yayarsanız bu anlatmış olduğum yöntemlerin bir kişiyi bile dolandırıcılık ağından kurtarırsak ne mutlu bizlere arkadaşlar.